Bir çocuk var. Öğrenci. Onun bir annesi var. Adı Gamze. Baba, ben o kadından hoşlanıyorum.
Zayıf davranıyorsun. Nefsin gibi.
Kimse bana tekmeyi falan basmadı. Boşanma kararı veren bendim.
Öpeyim baba.
Herkesin hatası kendine. Her haltı bana yüklemeyi bırak artık. Yeter!
Bunca zaman neredeydin sen Gamze? Neredeydin? Büyük bir müşkülüm var. Biliyorum beni affetmedin. Ama senden başka gidecek yerim yok baba.
Ömer.
Senden büyük, dul, çocuklu olan bu kadında olduğu gibi. Nefsine yenilip zayıf davranıyorsun.
Keşke gerçek hayatta da öyle olsa. Göründüğü gibi değil de düşündüğün gibi olsa her şey.
Yeni dizi Ömer 9 Ocak Pazartesi Star'da.